Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games değil. Ee, ortadan bir chest alalım. Ee, Alaskan Village adlı map'teyiz bu arada. Direkt arkama yapışayım ya. Ee, direkt arkadan gideceğim yani, yoksa biri kılıç çıkardı mı sikmesin ebemizi sonra. Gel. E. Gel gel. Gel, bekliyorum bekliyorum. Bir de az önce beyler çıktı karşıma. Hı hı. İşte beyler çıktı az önce karşıma bir tane pezevenk. Size şu kadar diyeyim. Bir de ne diyor biliyor musunuz yani? Ee, dediği kelime şu. Bende jitter click var, bende jitter click. Abi böyle jitter mi olur ya? Adam resmen fareyi kırdı ya. otuz kere fareyi kırması lazım onu yapabilmesi için. Adam yani sinirimi bozdu orada cidden. Yani ona da buradan Türkse, yani zaten bu oyunda da Türkler var. Ee, İnşallah adam adam gibi adamdır. Hile açmayan insanlardır. Yani yoksa cidden söveceğim. Sınırıma geldi artık. Ee, kaç gündür video çekmeye çalışıyorum burada ben. Yani insaf ya, cidden insaf. Siz burada adımızı kirletmekten başka hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Türk, Türk dedim mi abi yani oyundan kaçıyorlar ya. O kadar diyeyim ben size. Türkseniz abi adam gibi oynayacaksınız şu oyunu. Başka yani yapacağınız bir şey yok. Adam gibi hile açmadan rahat rahat oynayın abi ya. Sizin yaptığınız şerefsizlik vallahi billahi. Yani herkese demiyorum beyler bu arada bunu. Onu da söyleyeyim buradan. Şunu at. Tamam, şurada da bir tane var. Abi aç şunu ya. Hiç sevmem bu arada yani çiğ et. Ya şimdi yemekle <laughs> alakası yok da yani hiç çiğ et yemedim de. Yani oyunda hiç sevmem abi. Nedense yani hoşuma gitmiyor ya. Bir tane Golden Apple'ımız var. Ee, İsmet R G e, V dört pek, V beş pekindeyiz bu arada beyler. Onu da söyleyeyim buradan. Ee, sonra demeyin abi yok hangi pek falan diye.
Ee, yani kanalımdan bahsedeyim beyler. Ee, a, abi deyin mesela kanalın altına. Abi yok şu videoyu çek. Çekerim beyler ben. Benim için sorun yok. Ee, onu da söyleyeyim yani buradan. Şunu da şöyle yapayım. Ee, benim için hiçbir sorunun yok yani. Ee, yani map de atabilirsiniz isterseniz. Yani ben bu kanalda bayağı bir ilerlemeyi e, düşünüyorum yani beyler. Onu da söyleyeyim buradan. E, cidden yani YouTube e, iyi bir ortam. E, onu da e, söyleyeyim. E, yani tanınmış kişi oluyorsunuz. E, yok mesela e, tanıyorlarsa mesela ben yani GameX falan onları falan yani gitmek istiyorum cidden. E, bayağı bir ilerlemek istiyorum yani YouTube'da. E, onu da söyleyeyim. Yani söylemek istedim buradan. Abi bu videoyu da yani deathmatch'e kalırsam atacağım yani. E, yılbaşından sonra e, söyle, söylediklerine göre e, şöyle olacakmış. Yılbaşından sonra. E, <clears throat> yılbaşından sonra beyler hileler falan gidecekmiş, öyle diyorlardı. E, İnşallah da gider yani. E, çok istiyorum gitmelerini. E, sonra beyler ne diyeyim? E, bu kadar yani. E, bu arada e, şundan da bahsedeyim. E, skinim yani yok çünkü nedeni şu. E, Burak'dan beyler yani aldım şeyi. E, premium işte beyler. İsmini unuttum. E, premium'u aldım beyler. E, ona da buradan sağ ol yani. E, çok teşekkür ederim. E, Hakan verecekti normalde. Onun verdiği yani şifresi falan değişen olacaktı. Ama o kadar yani mesaj atmama rağmen e, hiçbir şey demedi. Yok e, dedi indinal kartta sorun var vereceğim dedi ama e, o kadar mesaj attım yani vermedi cidden. E, ona da bozuldum. E, e, atarsa da bayağı iyi olur beyler yani kendimize ait bir skinimiz falan olur. E, o da çok iyi bir duygu olur bizim için. Hop, hop, şunları alalım. Abi o adamın da durum bayağı iyi gibi ya. Abi makro gibime geldi ya. Cidden makro gibime geldi. Hatta ben şunu da yiyeyim.
Abi kapı çaldı. Abi G G. G G beyler. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.